Merhabalar arkadaşlar, Kınalıada'dan selam ve sevgiler. Bugün duygu odaklı çift terapisinde müdahale tekniklerinden bahsedeceğim. Bu da bizim görevimiz tabii ki. Soruyorsunuz hocam, işte çift terapisinde neler yapıyorsunuz ve dizinin içerisinde bunları da bahsedeceğim bu hafta ve önümüzdeki hafta. Şimdi çift terapisinde birinci basamak bireyleri birincil duygulara taşımaktır. Danışan birey ya bilinçli olarak ki savunmacı tarafı harekete geçer ya da bilinçaltı olarak ikincil duygularını sergiler arkadaşlar. Yani birincil duygularını yasaklar ya da saklama gereği hisseder. Mesela öfkeli gözükür, öfkenin altındaki birincil duygusunu saklar veya kendisi bile birincil duygusunun farkında olmayabilir. Halbuki birincil duygular anlaşılmadığında ne olur? Çift ilişkisinde çatlaklar meydana gelir. İkinci basamakta ise neler yapılır? Çiftin duygusal etkileşimleri gözden geçirilir. Duygusal etkileşimler tabii ki sizin de tahmin edebileceğiniz gibi çiftten çifte farklılık gösterir. Mesela duygu etkileşimlerine birkaç örnek vermek gerekirse, yakınlık ve uzaklık. İşte çiftlerde eşlerden bir tanesi yakınlık göstermek isterken diğeri uzaklık özelliği gösterebilir. İşte gene eşlerden biri baskınsa, baskınlık özelliğindeyse diğeri teslimiyet gösterir ya da kaçar. Şey gibi işte biri kovalar, diğeri kaçar ya da işte teslim olur gibi karakter özelliğine göre. Ama şunu da bilin ki bireyler farklı ilişkilerinde beğenmedikleri özellikleri kendileri de gösterebilir. Yani eşlerden biri işte Allah saklasın o ilişki biterse, başka bir ilişkiye başlarsa ilk ilişkisindeki eşinin karakterinde suçladığı konumda olabilir. Şimdi terapi sırasında duygu döngülerini inceleyeceğiz dedim ya terapistler, danışmanlar. Bu duygu döngülerini bir gözden geçirelim. Demin kısaca verdiğim işte peşine düşme, mesafe koyma, saldırma, savunma, talep etme, geri çekilme, işte yapışma, itme, Baskınlık, işte karakter özelliğine göre kaçma ya da teslimiyet, suçlama ve ya savunma ya da eşten uzaklaşma. Bunların hepsi duygu döngüleridir arkadaşlar. Bir terapistin en çok dikkat etmesi gereken konu şudur. Bir sorunu çözmeye çalışırken kullanılan bazı yöntemler bazen çift ilişkisinde daha büyük sorunlara yol açabilir. Bu yöntemleri seçerken terapist danışman çok dikkatli olmalıdır arkadaşlar. Çift terapisinde bireyin kendisini ilişki sorunu dışında tutarak karşı tarafı suçlamasına terapist izin vermemelidir. Çünkü suçlanan eş savunma bariyerlerini indirerek çözüm ortağı olmaya yanaşmayacaktır. Şimdi terapistin çatışma çözümü aşamaları var. Bunlardan da kısaca bahsedeyim. Önümüzdeki hafta daha ayrıntılı olarak bilgi vereceğim. Her bireyin farklı düşünce ve ihtiyaçları olabileceğini bilen ve bu farklılıkları kabul eden eşler çatışma çözümü konusunda ne yapacaktır? Başarı gösterebileceklerdir. Hakimiyet mücadelelerinde çatışma çözümü. Şimdi sizin de bildiğiniz üzerine bazen çiftler arasında eşlerden biri diğeri üzerinde hakimiyet kurmak isteyecektir. Bu güç ve kontrol mücadelesinin olması çift terapisi açısından en zorlu konulardan biridir arkadaşlar. Danışman tarafından baskın olan eşe ne denir? Haklı ve kontrollü olmak zorunda kalmadan kendini yeterli ve mutlu hissetmen gerekir deyip o yönde destek verilir. Yani ille bu baskın olan eş haklı ve sürekli kontrollü olması onu çok yoracaktır zaten ve ilişkiyi bozacaktır. Bunun dışında kendini yeterli ve mutlu hissetmesi için bir sürü yöntem vardır. Bunları söyleyecektir terapist danışman ona. Bu yönde destek verecektir. İtaatkar ve mutsuz eşe ise kendi beceri ve yeteneklerini keşfetmesi ve duygusal ihtiyaçlarını ortaya koyma becerisi yönünde ne yapacaktır danışman? Destek verecektir.
Danışman özellikle baskın olan eşe şu soruyu soracaktır. Çift ilişkinizde en fazla haklı olmaya mı yoksa mutlu olmaya mı ihtiyaç duyuyorsunuz? Tabii ki nedir mantıklısı? Haklı olmak değil, mutlu olmaktır. Haklı olmak isteyenler tek yaşasınlar arkadaşlar. Mutlu olmak. Yani başka bir deyişle üzüm yemek mi istiyorsunuz, bağcıyı mı dövmek istiyorsunuz? Bu da bizim eski bir atasözümüz. Şimdi bağlanma problemlerinde çatışma çözümünden de kısaca bahsedeyim. Dediğim gibi haftaya daha ayrıntılı olarak anlatacağım. Bağlanma ihtiyacı, yani yakınlık, ilgi ve anlayış görme ihtiyacı da diyebiliriz buna. Karşılanmadığında ne olur? Hangi ikincil duygular ortaya çıkar? Öfke, kaygı, korku, depresyon gibi ikincil duygular ortaya çıkar. Danışman terapi sırasında bireyin karşılanmayan birincil duygularının ortaya çıkmasını ne yapar? Ortaya çıkmasını sağlar. Ayrıca eşe bu konuda farkındalık kazandırır. Yani eş birincil duyguların farkında değildir, ikincil duyguları görmektedir. Ne yapar? Birincil duyguları eşin fark etmesini sağlar. Terapi sonunda ilişki çatışması yerini yakınlık, ilgi ve anlayış dolu çift beraberliğine bırakacaktır sonuçta. Şimdi haftaya duygu odaklı çift terapisini ne şekilde yapıyoruz? Bunu size ayrıntılı olarak anlatacağım. Beni takipte kalın. Soru ve yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın efendim. Kınalıada'dan selam ve sevgiler.